Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz müzik hayatıma nasıl başladım, neler yaşadım, nelerden geçtim, neler öğrendim, kimlerle çalıştım, hangi müzikleri yaptım, neden arabesk rap yaptım, bunlar hakkında konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle bir intromuz girsin, ondan sonra başlayalım. Evet arkadaşlar, müzik hayatıma nasıl başladım? Öncelikle onunla başlayalım. Sene 2011, 2010-11 senesiydi. O zamanlar meşhur olan arabesk rap vardı ve herkes yapmıyordu o zamanlar. Belli başlı kişiler vardı. Onlar yapıyordu. O zamanlar dinlediğim bazı MC'ler vardı. Yani bu işle uğraşan müzisyenler vardı. Genelde onları dinlerdim o zamanlar. Benim arabesk rap dinleme hevesim 2007-2008 zamanından geliyor. Zaten dinleyicisiydim ama o zamanlar işte 2009, 2010, 11 senelerinde bu arabesk rap yaygınlaşmaya başladı. Öncelikle 2007-2008'de mesela dinlediğim DJ Ateş olsun, DJ Akman, Aykan, Yener Çevik vardı. O zamanlar DJ Kral vardı. Malatya'ya da buradan selam olsun. DJ Kral Hüseyin abime. Onunla da görüşme imkanımız oldu, konuştuk. Onu da daha sonra açıklayacağım. Onları dinleyerek mesela Ahmet K vardı Aksaray'dan, Ahmet Kılıç. 2009-2010 senelerinde de Patron Murat ve DJ Serdar vardı. Tekirdağ'da yaşıyorlar. Bu işi onlar yapıyorlardı bir müddet. Onları dinlemeye başladım. Onları dinlerken bu işe heves sardım ve onları da çok seviyordum. Yaptıkları müziğin de arkasındayım ve hala da arkasındayım. Yani güzel işler yapıyorlardı o zaman. Duyguları birebir insana geçirebiliyorlardı. Ben de onları yani bir nevi örnek alarak başladım. Onların menajeri vardı. Rotasız Kaptan lakabıyla Hakan Dinç abi. Hakan abime buradan selam olsun. Onunla bir iletişime geçtik. O biraz bahsetti nasıl yapıldığından, hangi programlar kullanıldığından, hangi mikrofon kullanıldığından. Tabii onları bizim o zaman mesela tabii biraz maddi imkanlar da gerekliydi onlar için. O zamanlar bizim maddi imkanımız da kısıtlıydı. Biz o zamanlar şöyle yapmaya başlamıştık. Tabii her rapçi de söyler bunu. Bu işe başlarken yaptığını söyler yani. Çoğu kişi açıklamasa da çoğu kişiler de açıklar bunu. İki tane telefon vardı.
Birisi arkadaşımın, birisi benim. Bir telefondan beat'i yani melodiyi verirdik. Diğer telefondan da ses kaydını açardık. O şekilde kayıt alırdık mesela. İlk biz öyle başladık 2010 senesinde. Resul Demirel'le Ahmet Korkmaz vardı. O zamanlar onlarla yapmaya başladık. Kendi aramızda böyle yapıyorduk, dinliyorduk. Güzeldi, hoşumuza gitti. İşte niye yapmayalım falan dedik. Ondan sonra 2011 senesinde biz biraz böyle yapmaya başladık işte. O kadar amatördü ki ama yine de herkes beğeniyordu, dinliyordu. Arkadaş çevremiz işte hani şarkıyı çıkarırdık. Bize de atın, bize de atın. Mesela o şekilde bizim de hoşumuza giderdi mesela bu. Öyle yapmaya başladık. Ondan sonra 2011'in sonlarına doğru işte Rotasız Kaptan Hakan abi bir tane melodi göndermişti bana. O zaman melodi bulmak da biraz zordu mesela. Melodi göndermişti o zaman, yani beat dediğimiz altyapı göndermişti. Ona yazmaya başlıyorduk işte. O zamanlar Halil İbrahim Dönmez benim kardeşim dediğim, o zaman tanışmıştık. Onunla bir iletişimimiz oldu. Ondan sonra 2012 senesinde onunla bir görüşme imkanımız oldu. Dedik hani, dedi ki bu şekilde hani bu olmaz. Telefon kaydıyla olmaz. Bunu dedi daha bir profesyonel hale getirebilirsin. Ben de ona işte imkanın olmadığından falan bahsettim. O da dedi ki hani çubuk mikrofonla bile yapanlar var bunu. Gittim o zamanlar harçlıklarımı biriktirirdim. Onunla gittim bilgisayarcıdan bir tane, hiç unutmuyorum, 10 liraya bir çubuk mikrofon almıştım. Bilgisayar mikrofonu işte. Çubuk mikrofonu aldık. Ondan sonra program bilmiyoruz, hiçbir şey bilmiyoruz. İşte birkaç böyle, o zamanlar YouTube'da bu kadar eğitici videolar yapılmıyordu mesela. Biz işte arkadaş çevremizden biraz da olsun, o zamanlar Ayhan Atalan, şu an Karton Beat mahlasını kullanıyor. Ayhan Atalan'la bir görüşmemiz oldu, tanışmamız oldu. O biraz bize programı falan gösterdi. O şekilde öğrendik. İşte biraz çabaladık. Çubuk mikrofonla ama kayıtlar almaya başladık. Tabii bu daha da hoşumuza gitti. Çünkü telefon kaydından gelip çubuk mikrofonuna kayıt alıyorsun ve ses daha profesyonel çıkıyor yani. Bize göre ama. Amatörüz ama bize göre daha profesyonel çıkıyor. O şekilde başladık. O şekilde yani birkaç kaydımızı aldık. Hatta ilk kaydımızda şu an verelim. Gördes Kızları.
Onları görünce yolumu şaşırdım. Nereye gidiyorum ben anlamadım. Çaktırmadan da bir göz kırptım. Biraz sonrasında karşılığını aldım. Baktım Yüzüne sordum kendine, hayırdır güzelim burası neresi be?
Gördes burası, ayık ol tatlım.
Deyince dondum kaldım öylece. Çok
Evet, dinlediğiniz kaydı o zaman çubuk mikrofonla almıştık. Ve çok beğenilmişti. Benim ilk şarkımdı. O şarkıyla çıkış yaptım ben. O zamanlar güzel dinlenmişti mesela. Herkes beğenerek, yani güzel yorumları vardı. Mesajlar atıyorlardı. Güzel bir şekilde öyle başladık. Ondan sonra tabii böyle çubuk mikrofonla kayıt almaya başladık, başladık, başladık. Üniversiteyi kazandım ben. Celal Bayar Üniversitesi, Gördes Meslek Yüksekokulu, Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı'nı kazandım. Gördes'e yerleştim. Ayhan orada yaşıyor. Onunla zaten tanışıyorduk. Halil İbrahim Dönmez, o da orada yaşıyordu. Orada çalışıyordu hatta. Onunla da zaten tanışıyorduk. Ondan sonra Turgay Güven, yani benim şarkılarımda MC Güven veya Güven olarak, şu an yeni ismi işte Güven olarak onunla tanıştık. Onunla tanışma fırsatımız oldu. Onunla bir şarkı yaptık. Amatör <laughs> olmasına rağmen yani o da güzeldi. O da hoşumuza gitti. Herkes de beğenmişti. Öyle başladık. Ondan sonra biz tabii bu işi ilerletmeyi, yani bir nevi de hobi olarak başlamıştık ama ilerletmeyi falan düşündük işte. Ondan sonra hiç unutmuyorum. O zamanlar Demirci'ye gitmiştim ailemin yanına. Cebimde de 60 lira mı ne vardı. Bir de yol param var. Geri Gördes'e döneceğim. 60 lira olması lazım. Bir de yol param var yanımda. Yol paramı ayırdım. O 60 lirayla bir yerde Karol Dinamik dedikleri mikrofondu. Karol Dinamik almıştım. Ondan sonra onunla kayıt almaya başladık. Onda bir kalite biraz daha mesela güzelleşti. O da hoşumuza gidiyordu. Tabi biraz daha böyle mix mastering'i falan çözdük. Onları öğrendik. Onlarla da biraz haşır neşir olduk. Sonra şarkılarımızı yapmaya başladık. İşte şarkılar güzel tutulmaya başladı falan. Hoşumuza gidiyordu işte. Herkes mesaj atıyordu, güzel yorumlar atıyordu. Tabii her iyinin bir kötüsü de var. Mesela tabii kötü yorumlar da atılıyordu ama o zamanlar biz fazla hani şey yapmamıştık. Tabii kötü yorum da illaki olacak yani. Her iyinin bir kötüsü de oluyor. O şekilde biz şarkılarımızı yapmaya devam ettik. Güzel günlerdi, güzel şarkılar yaptık. Beğenildi ve çevrelerde, diğer şehirlerde, Manisa'nın ilçelerinde olsun, ne bileyim Türkiye'nin diğer illerinde duyanlar oldu. Yani tebrik mesajları geldi. O şekilde ilerlemeye başladık. Sonrasında Manisa'nın Kula ilçesinde Burhan kardeşime selam olsun buradan. Katliam 45 nickiyle. O da şarkı yapıyordu. Onunla bir tanışma Facebook üzerinden bir tanışma faslımız oldu. Onunla tanıştık. Dedik ki bir şarkı yapalım falan. Onlar tabii biraz daha profesyonel alıyordu kaydı. Çünkü o zaman Burhan'da mikser vardı. Mesela Behringer B1 mikrofon vardı. Onlar daha biraz daha kaliteli işler yapıyorlardı aslında ama biz de yaptığımız işten mesela tabii ki arkasındaydık yaptığımız işin. Mesela Burhan'ın bana sürekli söylediği bir kelime vardı o zamanlar. Yani bir kelime demeyeyim de bir söz vardı. Ya kardeşim, ben Behringer B1 ile alıyorum kaydımı, sen Karol ile alıyorsun ama benim kaliteyi nasıl yakalıyorsun diyordu sürekli. Ben de işte Burhan'a mix mastering'in yani önemini falan söylemiştim. İşte yaptığım mix mastering sağlam denilebilecek şekilde. Tabii çok sağlam değil ama bize göre mesela bizim seviyemize göre sağlam denilebilecek şekildeydi. Ondan falan bahsettik. Sonra biz Burhan'la ilk şarkıyı yaptık. <clears throat> Artık beraber çalışmaya başladık. Beraber şarkılar yapmaya başladık. Ondan sonra <clears throat> Burhan'la ilk şarkıyı yaptık. O da güzel tutuldu. Elveda parçası. Hatta şimdi gelsin.
Gidiyorum artık, belki de dönemem. Senin aşkından asla asla ben vazgeçemem. Eğer bir gün gelirsen bulamazsın burada. Kendine de iyi bak, şimdi sana elveda. Elveda yarim, ben şimdi giderim. Gelmeni çok bekledim ama gelmedin. Ne olursun gitmeden göreyim seni. O güzel gözleri şimdi kiminle ki?
Bu dinlediğiniz parçadan sonra Burhan'la biz beraber çalışmaya başladık. Burhan beni evlerine davet etti işte. Kula'ya davet etti. Bir gün yolum düştü Kula'ya gittim. Çok güzel ağırladı kardeşim beni sağ olsun. Burhan kardeşime selam olsun buradan. Nurullah kardeşime, o da Kula'da yapıyor. Ona da selam olsun buradan. Onlar karşıladı beni işte orada güzel misafir ettiler. Çok misafirperver, ailesi de olsun. Çok canciğer insanlar. Onlara buradan canı gönülden teşekkür ederim. Onlarla orada ilk gün Burhanlar'da kaldım işte ben. Şöyle bir gezdik falan, dolaştık. Ondan sonra akşamına bir şarkı kaydı aldık. O zamanlarda ben 2015 senesi oluyor bu. 2015'te de benim bir Ayrılma durumlarım falan oldu. İşte konuştuğum kızdan falan. O zamanlar tabii böyle doluyuz. Çünkü arabesk yazıyoruz sürekli. Doluyuz. Ayrılık üzerine yazıyoruz yani sürekli. O gün akşam otururken işte bu konulardan bahsederken Burhan'la dedik ki hani neden yazmayalım? Bir kağıda dökelim bunu. İşte şarkıya dökelim. O gün en patlayan şarkım dediğim, hatta serisini falan yaptım. O şarkıyı da şu an herkes sever ve beğenerek dinler. Ömrümü Yedi şarkısını yaptık. Herkes bunun anlamını falan sordu işte. Ben 7 yıllık bir ilişki üzerinden sonra ayrılma yaşadım işte. O yüzden hani ömrümü 7 rakam ile 7 falan yaptık. Güzel bir seri çıkardık ortaya. O ilk şarkımız çok patlamıştı mesela Burhan'la. Herkes sürekli mesaj atıyordu işte bu serinin devamını getirin. Çok güzel bir parça olmuş falan. Klibi güzel. Ondan sonra hemen akşam işte kaydını aldık. Şarkıyı yaptık. Ondan sonra gündüz sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Gündüz klibini çektik. İşte klibini çektik. Hemen o gün akşam Son İnfaz nickini kullanıyordu Nurullah Ersöz. O kardeşlerimin evine gittik. Onların ailesi de can ciğer böyle çok iyi karşıladılar. Çok iyi ağırladılar bizi. Onların evine gittik. Onlar da yedik içtik, Allah bin kere razı olsun. Onlara gittik. Onlarda da hem o çektiğimiz klibi montajlayacaktık. Hem de Nurullah, Burhan, ben kayıt alacaktık. İşte o gün hemen klibi montajladık. Hatta yayınladık bile yani. Ondan sonra o gün gece de Nurullah, ben, Burhan bir kayda girdik. Yeni bir şarkı yaptık. Benim de Kula maceram öyleydi. Kula'da mesela güzel işler yaptığımızı düşünüyorum ben. O kardeşlerimle de hala görüşüyoruz. Çok can ciğer kardeşlerim benim onlar. Onlarla birlikte çalışmaya başladık. Şarkılarımızı beraber yapmaya başladık. Güzel şarkılar da yaptığımıza inanıyorum ben. Hatta o Ömrümü Yedi parçasının bir kısmını da yayınlayalım.
Tamam ben de artık kimseye, kan ağlıyor gözlerim, hep de seni özlerim. Tamam anladım anne, buymuş benim kaderim. Gelmediğin günlerde üşüyor bu ellerim. Gülüyorum oysa ben, mutlu sanmayın beni. Benim neler çektiğimi biliyor musunuz ki? Ömrüm dedim ben sana, 7 senemi verdim. Ömrümü yedin ulan, bırakıp da sen gittin.
Evet, bu şarkıyı da işte o zamanlar Kula'da yapmıştık. Bir Kula hatırası bana ve en patlayan şarkım olarak söyleyeyim size.
O şekilde başladı. İşler bu şekilde yürüdü. Tabii çok insanla çalıştım. Afyon olsun, Çorum olsun, Şanlıurfa olsun, İzmir olsun. Daha ismini sayamadım birçok kişi yani. Çalıştığım güzel insanlar oldu. Benim ilk bu işe başladığımda mesela hani onları severek, dinleyerek başladığım insanlar mesela Patron Murat ve Murat abiyle DJ Serdar, yani Serdar abi. Benim en büyük hayalim onlarla bir feat atmaktı işte. Düete girmekti. Onu da 2018 zamanında bir şarkı yaptık Serdar abiyle. Öyle bir fırsat geçti elime. Serdar abi sağ olsun kırmadı. Bir tane demosunda yer verdi bana. O şarkı da çok tutuldu. Çok güzel de şarkı oldu. O zamanlar Çeşme'de çalışıyordum ben. Çeşme'de çalıştığım için hatta klibini de güzel çekme fırsatım oldu. Klibini de güzelce Çeşme semalarında çektik. Güzel bir klipti. Gece çekimi de olsun, gündüz çekimi de biraz özendik yani klibe. Çünkü Serdar abiye saygım sonsuzdu. Çünkü o bu işte çok iyi denebilecek bir yerdeydi ve sesi çok harikaydı. Slow sesini çok beğenerek ve rap'i de olsun, slow da olsun çok beğenerek ve saygı duyduğum bir insandı. Onunla da çalışma fırsatım oldu ve bu şekilde de onunla bir şarkı yaptık. Şarkımızı yayınladık işte.
Kadere değil sana küfrediyorum. Ne kadar küfretsem bile inan ki sana yine kıyamıyorum.
Kanatsız bir melektin, mutluluktan uçardın. Tuz kokan bu denizinde umutsuz balıkçın. Dalgaların arasında kaybolan bir canlının yaşadığı hissi bana yaşatma Allah'ım. Gözlerinin yeşili ve o ümitli bakışla ömrümün katili sen, içimde bir huzurla doldu ama yapıldı, İnanıyorum kasıtla. Gelin haydi şimdi inandırın beni bu aşka.
Güzel beğenildi falan. Tabii bu şimdi konuyu toparlamak gerekirse neden arabesk rap yaptım? Ondan da bahsedeyim. O zamanlar o meşhurdu. Yani o güzeldi. O güzel geliyordu insanlara. Ben hiçbir zaman mesela arabesk rap'i çok kötüleyen insanlar var. Ben o insanlar gibi değilim. Ben çünkü bu arabesk rap'in içinden geldim. Arabesk rap ile birlikte tanındım.
Onun ekmeğini yedim diyeyim. Öyle diğer insanlar gibi, diğer rapçiler gibi demiyorum. Ekmeğini yemedim. Kötülemiyorum da. Yani arabesk rap duyguların tamamen kağıda döküldüğü bir trap şarkılar çıkmaya başladı. Trap rapler işte çıkmaya başladı. Bu kesim biraz daha o yöne yönlendi. Tabii ben de yönlendim haliyle. Neden derseniz ben arabesk rap'i yaptım. 2011'de başladıysam 2018, 2017-18 senesine kadar yaptım. Bir 6-7 senelik bir emeğim var yani arabesk rap üzerinde. Yaptım yani, yapmadım demiyorum. Yaptım. Birebir insanlara neyi anlatmak istediğimizi insanlara geçirebilmek için biz her şeyi olduğu gibi yazdık yani. İçinde böyle bir şey yoktu. Yalan yoktu yani. Biz ne yaşadıysak onu yazdık. Sürekli mesela bu Ömrümü Yedi serisini çok soran oluyordu. Onu da buradan açıklama gereği duydum. Ömrümü Yedi serisini o şekilde başlattık. Bir ayrılık yaşayıp ondan sonra yazılan bir şarkı ve patlaması, bunun devamını istenmesi. Biz de o şekilde onun devamını part 1, part 2, işte part 3, part 4'ü çıkardık. 2017'de almıştım o kaydı mesela. 2017'de aldığım kaydı 2020 hatta 21'de çıkardım. Çünkü çıkarmayı istemiyordum bu şarkıyı. Çok da istendiği için şu an paylaştım mesela YouTube kanalımda. Herkes oradan YouTube kanalıma gidip mesela izleyebilir onu, dinleyebilir. Yani arabesk rap'i de bu sebeple yaptık. Saygı duyduğum insanlar yine söylüyorum. DJ Kral, DJ Ateş, DJ Akman, Yener Çevik, Patron Murat, DJ Serdar, Ahmet K, Represyon. Bu adamlar yani bu işin içinden gelen insanlar. Daha sayamadığım birçok insan var ve saygı duyduğum birçok insan var. Hele ki bu rap'in Türkiye'ye gelmesini sağlayan Kartel başta olmak üzere hepsine saygım sonsuz. Bu işi yapan herkese saygım sonsuz. Tabii çok insan soruyor mesela tavsiyeler nedir? Bunları mesela Instagram adresinden de sürekli cevaplıyorum ben. Ama şöyle bir şey var. Kardeşim müzik hayattır ya. Müzik bambaşka bir şey. Müzik her şeyi anlatabilir. Yeter ki dinleyicin sağlam olsun. Dinleyici müziği kendinde hissetsin yani. Yazılan sözleri, anlatılanı Yani içinde şuranda hissetmen lazım. Müzik o zaman çok güzel. Bu videomuzun da sonuna geldik. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız 50 beğeni gelirse bu videoya müzikle ilgili diğer anlatmak istediklerimiz de var. Onları da anlatırız. Mesela nasıl söz yazılır, nasıl beat yapılır veya beat alınır. Onlardan da bahsedebiliriz. Ve merak ettikleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Oradaki soruları da toplayıp tekrar bu şekilde cevaplayacağız. Videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.